Rağmen, bütün tartışmalara rağmen Türkiye'de cumhuriyet fikri, Türkiye'de demokrasi, Türkiye'de laiklik fikri Türkiye'yi başkalaştırdı. Pozitif yönde başkalaştırdı. Şimdi mesela buraya doğru yürümek lazım. Buradan yüklenmek lazım. Yani 2022'de kimsenin kılık kıyafeti üzerinden bir tartışma yapmak ve bu tartışmayı derinleştirmek, oradan dini bir tartışmayı yeniden köpürtmek vallahi kimseye fayda getirmez. Yaşayarak gördük. Bu nedenle de benim şeyim şu. Kutuplaşma karşısına uzlaşmayı oturtturan bir zihniyete ihtiyaç var. Ben Kılıçdaroğlu'nun bunu çok ciddi bir biçimde yaptığını düşünüyorum. O yüzden altılı masa.
Şimdi ama Kılıçdaroğlu'nun orada koşullu bir kapı aralaması vardı. Eğer arkasından eğer kurnaz bir yaklaşım çıkmazsa biz bunu destekleriz dedi.
Tabii. Tabii söyledi ayrıca yani ama ya belirleyici olan tabii Kılıçdaroğlu.
Ama Özgür Özel'in de farklı bir açıklaması vardı.
Bu konular dediğim gibi yani şimdi bakın bu konular nereye dayanıyor? Şimdi siz bunları tartışmaya devam ettiğiniz sürece rıza üretmekte zorlanıyorsunuz. Yani topluma bir sürü şeyi deklare edebilirsiniz ama rıza üretmek önemli. İktidar açısından da rıza üretmek önemli, muhalefet açısından da rıza üretmek önemli. Şimdi burada şöyle bir çaba ortaya çıkıyor. Mesela biz Türkiye'nin temel sorunlarını, ki temel sorunlar yalnızca ekonomik krizle ilgili bir iş değil. Yani senin dünyayı yakalaman lazım. Sen dünyayı ıskalamışsın. Yani gelişmeleri ıskalamışsın. Yani çok net. Adam sanayi devrimi yapmış. Sen o arada başka işler tartışıyorsun. Yani Avrupa'da 16. yüzyılda adam aklı ve bilimi öne çıkarmış. Sen başka tartışmalar yapmışsın. Cumhuriyet döneminde de böyle. Bir süre sonra sen dünyadaki o gelişimi yakalayamamışsın. Bakın ekonomiyle ilgili bir sürü şeyi tartışıyoruz ama gerçekten çok öğretici şeyler oluyor. Sempozyumlar yapılıyor. Yani Türkiye ekonomisi 1960'tan bu yana hep orta düzey yürüyor. Hep orta düzey yürüyor. Niye? Çünkü gelişmiş ülkeler, gelişmiş kapitalist ülkelerin kullanıp tükettiği işleri sen sonradan yakalayıp kullanıyorsun. Tekstil gibi mesela, kimya.